Selam Queenlerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evlerimin tanıtımını yapacağım, evlerimi bulursam. Burada. İlk evimin birinci katına geçerim isterseniz. Burada bizi ilk önce evimizin girişinde bir kapı karşılıyor. Ve güvenliğimiz <clears throat> Burak Bey karşılıyor. Burada asansörümüz var. İkinci kata çıkabilmemiz için. Burada sade bir tane oturma odamız, yani salon. Burada lavabo. Burada köpek odası. Bu köpeğimin ismi sizce ne? Tarçın. Pomeryan bir köpektir. Şimdi dilerseniz ikinci kata çıkalım. İkinci katımızda bizi ilk olarak terasta bir havuz karşılıyor. Burada bir tane mini bar. Burada yine dediğim gibi alta inmek için asansör. Burası mutfağımız gördüğünüz gibi. Burası Ecem'in odası, yani benim kızımın odası. Yaptığım kızımın odası. Burası Ecem'in banyosu, lavabosu. Burası da Ecem'in odası. Şimdi sizi Ecem'le tanıştıracağım. Evet, buradan hemen Ecem'i bulalım. Şuradaydı. Hemen bir saniye <laughs> arkadaşlar. İşte tam olarak şurada gördüğünüz gibi alışverişe gitmiş arkadaşlarıyla. Bir de ben birine şöyle bir tane alışveriş çantası vermiştim. Şimdi dilerseniz onları yerleştirelim. Şöyle bunlar. Şöyle ben bir tane puf çıkarayım ona. Oturma odasından. Şöyle puf çıkarayım bir tane küçük. Şöyle. Ay birazcık uzak oldu. Evet. Şöyle bunu bilgisayarını buraya koysun Ecem. Ay koyamıyor bir. Arkadaşlar ben bunları yerleştirip geliyorum. Şimdi Ecem bunları buraya yerleştirecek. Hemen yerleştirip gelsin isterseniz. Şöyle ay kafasında para var Ecem'in. Ay tokasıyla çıktı. Artık şöyle şunu koyalım para destesine. Şöyle. Tokasını da geri takalım. Ve isterseniz diğer evlere geçebiliriz.
Dilerseniz şuradaki kız evine geçelim hemen. Açılıp gelince çekeceğim. Queenlerim, ben bu ara duydum ki benim videolarımı beğenmeyip bana abone olmuyor musunuz? Bunları yaparsanız çok teşekkür ederim dedim ve açıldı. Hadi o zaman evi baştan sona inceleyelim. Burada arkadaşlar, bu arada kusura bakmayın Queenlerim. Hastayım. İyi dileklerinizi alırım yorumlarda. Burada bir tane öğrenci odamız. Burada öğrenci mutfağı. Burada öğrenci salonu. Palmiye ağaçlı bir tane ışık. Burada salıncak. Burası da bir öğrenci odası. Burası da böyle oturma şeyi gibi bir yer. Burası böyle kısa bir yer ama olsun. Dolaplarında hiçbir şey yok. Çünkü daha yerleştirmedim. Ay, kapatamadım. Dilerseniz diğer eve geçelim. Şimdi sıra bu evimizde. Sıra bu evimizde. Dediğim gibi burada bir tane oda. <clears throat> Burada bir tane lavabo. Burada oturma odası. Burada böyle bir... Burayı ben yazlık olarak kullanmayı düşünüyorum. Burada böyle bir havuzumuz var. Şimdi diğer evde. Şöyle çıkalım buradan. Son olarak da bu evimize bakalım. Bu evimizde böyle anne, böyle bir babaanne evine benzedi ama yine de olsun. Böyle bir tane <laughs> oturma odası. Bir dakika, oturma odası burası değil, pardon. Burası böyle bir yer. Burası yatak odası. Burası mutfak. Burası lavabo. Burası kiler. Ay Allah. Burası kiler. Burası da böyle bir balkon. Bu kilerde olman lazım senin. Neyse arkadaşlar, unutmuşum ben bunları yerleştirmeyi. Böyle bir yer. Burası oturma odasıyla böyle hani şey olmuş artık. Böyleydi kuzular. Şimdi size çıkıp veda edeceğim. Queenler. Bakın birçok diğer var. Buralarda çok çok güzel eğlenceli videolar gelecek. Bu yüzden bana abone olmayı, videolarıma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok eğlenceli videolar sizlere çok yakında bekliyor. Görüşürüz.